Evet.
Barış Kıralioğlu'nun söylemlerinden dolayı kınıyoruz.
128'in 128'i de bağışlanır.
Gel, gel gözüme getirdim.
Ya sen niye?
Bugün sat düşecek bu gece.
Oha.
The more you tighten your grip, the more systems will slip through your fingers.
Bana jet can derler. Her yerde deli gibi sıra var. Bütün mekanların önünde
Benim
Abi evet bu arada yani
çılgınca kuyruk var.
sormak istediğim bir soru var.
sanki kıyamet geliyor bu arada. Yani millet de biraz abartmış yani. Evet gerçekten her yerde eşek gibi gitmiş ya.
Daha çok banka ve PTT falan gibi yerlerin önünde çok çılgınca kuyruk var.
Abi bankalar galiba kapalı değil ki.
Kapalı diye biliyorum ben galiba.
Ama o uzun uzun bir liste vardı.
Şubeler.
Bazı şubeler kapanacak falan ama banka hizmetleri açık olacak falan yazıyordu. Bilmiyorum ya aman neyse yanlış bilgi olmasın şimdi bilmiyorum.
Abi haftaya bir tane daha açıklama yapılır.
Şimdi
Büyük ihtimalle bir kez daha değişir. Biz de o değişen şeye ayak uydururuz. Çünkü her hafta bir açıklama yapılıyor. Ben de anladım. Yalama olduk yani.
2 haftada bir diye biliyorum ben.
bir konu benim çok tadımı kaçırmıştı.
Byron kurulu.
Bir gün sonrasında Ömercan'dan akşam mesaj geldi. Konuyu söylüyorum. Saat 5.30-6 falan olmuştu. Ha hay Allah dedim, market işini kaçırdım dedim. Ha neyse dedim, şeyden söylerim. Bu marketlerden söylerim gelir.
Ha.
Açtım, aa gönderemiyoruz. Allah Allah dedim. Bunlar hep göndermiyor muydu? Dedim tadım bir kaçtı, neyse dedim.
Götürü diyorsun değil mi?
Gönder, getir, götür, gelsin, gitsin.
Siktir falan. <laughs>
<laughs>
Neyse
Cumartesi akşamı sen
Ben
bir
ne zaman diyorsun?
şeyi de kullanıyorum. Baksana abi.
Vay.
Vay.
tam bunu dedim, tadım kaçtı, sinirim bozuldu. Neyse ya dedim, ertesi gün Ömercan'dan mesaj. Arkadaşlar niye göndermiyor bunlar?
Ama şey diye yok yani öbür bakkal sonuç olarak o saatte satış yapamadığı için haksız rekabet olmasın diye bunu kapatmışlar.
Ha, haksız rekabet midir sizce?
Ama ya abicim ben orasını bilemem.
Ne diyorsunuz bu işe?
Akşam 8.30'da
Tabii ki haksız rekabettir ama bakkalın da bence açık olması lazım zaten akşam yani.
yani dur okey bir dakika bir dakika söyleyecek çok şey oluyor.
Açabiliyorsa.
Şimdi bir evet bence de çünkü yani kısıtlı sürede marketi açık tutmanın ne sonuç vermiş oluyor? Aynı zamanda milleti daha çok sıkıştıra sıkıştıra gitmiş oluyorsun filan. Yani okey yani kapatmak için de belki böyle kapatmak gerekiyor gibi geliyor insana ama bence sonuçta çalışmamış oluyor değil mi Jön? İki yani akşam saat 8.30'da yemek yiyoruz falan. Kola içmek istedim ve yok yani bulamazsın. Ya alamazsın. Yasak.
Yani restorandan söyleyeceğim 75 milyar daha fazla paraya.
Yani çiğ köfteciden 3 gram çiğ köfte ve 2 litre kola falan söyleyecektim yani.
Aslında mesela şöyle yapılsa senin dediğin gibi sıkışmasa deseler ki 8.30'a kadar marketler açık. O tarz yerler kapalı. 8.30'dan sonra sizinkiler açık deseler bir mantık.
Aa, çok mantıklı.
Ama sanki biraz düşünülmesi gerek gibi bu kararların alınması için.
Evet.
Bilmiyorum ya. Yok canım bu göze böyle açık açık bir bariz bir öneri yapıyor çocuk. Bu mesaj değil ki sizde.
Çok güzel. Bence doğru söyledi hocamız.
Bence bir çözüm önerisi.
Yani ama düşünülmediği aşikar yani. Bu da bir gerçek ve bu üzüyor insanları.
Hani tamam ne yaparsak yapalım bir yerden taviz vermek zorundayız ama biraz daha organize taviz versek daha güzel olur.
Ha şöyle olsun. Haksız rekabeti önlemek için devlet bir şey açsın. Adı işte Yallah falan olsun adı mesela. Onlar satsınlar ama bütün geliri de bütün esnaflar odasına falan bağışlasınlar mesela. Orada
Kesin, kesin bağışlanır. Bütün gelirleri son kuruşuna kadar.
<laughs>
128'in 128'i de bağışlanır.
Gel, gel gözüne getir gel.
Ya sen niye geçmişte yaşanmış tatsız şeylerden dolayı geleceğe de kötümser bakıyorsun? Belki bu sefer bir şey güzel gider Cevdet.
Ya tutarsa demiş Nasrettin
Ya tutarsa?
Ya tutarsa
Hoca.
Getir Nasrettin Hoca'yı getir.
demişler.
Tenet sadece en iyi görsel efekt şeyi aldı.
Ya ama.
Onu bile almasına şaşırdım.
Anthony Hopkins aldı mı?
Tabii.
Aldı aldı.
Ha,
Tabii canım.
Yazık.
bir yazayım onu. Ben onun her gönderisinin altına Türkçe yorum yazıyorum.
Ama
Biliyorum biliyorum.
Peki sizce sevgili Heath Ledger aldığı zaman, ki tabii ki Joker harika bir performanstı. Adamcağız vefat ettiği için böyle bir vicdani hevesle vermişlerdi de. Şimdi de ulan her defasında ayrı bokuyoruz olmasın diye bilerek mi vermediler acaba Chadwick'e falan? Böyle bu tarz düşünceler kafalarını kurcalıyor mu acaba jürilerin?
Çok öznel bir şey abi jüri.
Hangi filmle şey olmuştu o?
Çok öznel.
Kim? Hangisi?
lobi var hocam, lobi var.
Hayatta her zaman lobilerinin peşinden.
Vefat eden aktörün hangi filmiyle şey oldu ki?
Bilmiyorum, izlemedim ki ben.
Ma Rainey's Black Bottom.
Ha, adı ne adı? Ha.
Müzisyen, trompetçi falan gibi bir karakteri oynuyor.
Güzel mi? Sen izledin mi?
Birazına baktım. Eren izliyordu. Biraz göz ucuyla baktım.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra yayın açmaya gittim.
Hilal burada otorite.
Vasat bence.
Can, trompetçi falan gibi bir
Adam öldü Hilal.
O çok iyi.
karakter ne demek? Yani trompetçi mi değil mi falan gibi.
Böyle.
Hatırlamıyorum ya. Bir şey çalıyor.
Trompetçi olmayı düşünüyor. Heh, aynen. Hafif çalıyor.
<laughs> Hayır ya.
Sen siyah adam taklidi mi yapıyorsun?
Bildiğin bir şey çalıyor yani.
Hem de vefat etmiş.
De ne çalıyor hatırlamıyorum.
Geçenlerde bir baktım karşıma bir film çıktı. Kısa film diyor ama 32 dakika. Kısa film olamaz.
Orta metraj denir buna hocam.
Aynen, orta metraj.
Ortamın.
Two Distant Strangers.
40 dakika olmasın o?
İzleyeyim dedim. İzledim. Bayıldım. Bizimkilere tavsiye edeyim dedim. Ay dedim. Benim tavsiyemi hayatta dinlemez o hocalar. Gruba yazdım. Hilal'cim çok güzel bir film izledim. Sana tavsiye ediyorum dedim. Hocaların hocası Hilal durur mu? Yapıştırmış cevabı. Barış abi kısa film dalında en iyi Oscar adayı zaten dedi. Bir de Oscar'ı almış.
Nereden izledin?
Televizyondan işte.
Netflix.
<laughs> Gerçekten mi?
Öyle mi?
Nasıl aldım parayı Netflix'ten gördün mü bak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bak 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 10K.
Zaten üstündeki pahalı kimonodan belli.
Keşke para verseler. Ancak kupa veriyorlar anasını satayım.
Ne? Üstümdeki?
Üstündeki pahalı kimonodan belli diyorum.
Üstümdeki Barış Kimono'nun son tasarımıdır. 4 tane yapıldı. Biri bende. 3'ü adını daha koymadım.
Adı ne? Oo, hemen koyalım.
Şu an siz koyun. Bunun adını siz koyun. Ve öyle.
Loki.
Loki mi?
Tabii gözler.
Tamam.
Gece vardiyası. Ama vardiya olmadı bir dakika. Gece saatleri. Gece.
Loki della Notte.
Loki della Notte. Sen ne diyorsun?
Oğlum biraz Türk insanının aklında kalacak. Loki della Notte ne Allah Allah, dondurma mı bu?
Kitaro.
Kitaro mu? Abi çok uygun.
Abi inanılmaz.
Kitaro kimonolar satışta. 3 adet var.
Kitaro kim satışta isim babası da Cevdet Canver'di.
Buradan Cevdet Canver'dir. Kişisel burada promosyonumu da yaptım.
Gitarını çalıyor New Age, New Age bunu giyenler.
Ay biliyormuş. Ben de bilmiyorsunuz diye sizi yiyorum zannediyordum.
Kitaro.
Hayır içinde.
Kitaro
Hocaların hocası biliyormuş.
Oha yılların
Mortal Kombat'ta bir karakter değil mi?
Evet.
Kitaro, John Muyung, Joe Satriani, Hikmet Kitaro.
Kitano. <laughs> O gitar.
Kapı çaldı galiba.
Kapı çaldı. Çocuklar kapıyı çalıp
Doğru doğru.
Belki bir şey mi geldi acaba?
kaçmasın.
Yo.
Hoppala çocuklar. Ya, mesaj kapının önünde. Bir taşa sarılı kağıt.
Şey diyor. I know what you did last summer. Hatırlıyor musunuz?
Onu demez. Onu demez de.
Demez mi? Var mı şey?
Hiçbir şey yok.
Mesaj bırakmamışlar mı?
Arkadaşlar bu delikanlığa sığmaz. Tehlikeye zavallı küçücük arkadaşımızı gönderiyorsunuz burada.
Küçücük mü?
Lady hanımefendimizi gönderiyorsunuz.
Ben burada bir şey söyleyeceğim. Ben burada korumacı.
Ne yani
Sen
Sonra köpeğin arkasına saklamışsın.
hanımlar tehlikeye karşı yapacak hiçbir şeyler olmayan aciz yaratıklar mı demek istedin az önce sen?
Abi hanımları bilemeyeceğim ama Hilal'e bak. Ufacık tefecik orada yazık.
Ben
Allah
Ne var ya?
belki öldürme
Allah.
Sen atom...
klonum geldi şu an, bilmiyorsun.
Aynen. Atom
Oba.
Biraz fazla film izlemiş Hilal.
karıncayı bilmiyor musun sen?
He?
Latom karınca.
Abi.
Atom Karınca hatırlarsan yalnız bir tane kodumu oturtuyordu yani. Hadi gel Hilal, bilek güreşi yapalım hadi hadi. <laughs>
Gündeme geçmeden önce tadımın kaçmış olduğu, Ömercan'la birazdan karalar bağlayacağımız, ağıtlar yakacağımız bir şey okumak istiyorum size.
Ben de sen ona geçmeden önce gündeme geçmek yasak değil mi kardeşim? Biz buraya milleti eğlendirmeye, gündemi unutsunlar, işte sıçındırık koşullarda yaşadığımız akıllarına gelmesin, bunu anımsatmak için, unutturmak için. Escapism değil mi bu yaptığımız?
Oo.
O escapism programı dendi şu an dedeler sofrasına.
Bu yaptığımız...
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben birkaç akım bilirim bu hayatta.
Yeter ağırsın.
Barzizm, vandalizm, şimdi de escapizm öğrendik.
Hocam, o Onur demiş ki Ekşi Sözlük'te, son bizim kuzen yorumundan sonra başka şeyleri.
Efendim. Cevdet'in yeni hobisi. Kemik değil bu, sakin ol.
Şişman kuzenler büyük itici.
Hayda.
Onların konuşmalarını dinlerken asansördeki dayıları izliyormuşum gibi hissediyorum.
Oo.
Hoppala.
Birincisi bu bir dikizciliktir. Asansörlere binip binip dayı <laughs> dikizlemek bir hobidir yani.
<laughs> Dur dur, toptan cevap ver.
Olmaz.
İkisi arasında bir seçim yapmam gerekirse daha uzun saçlı olan daha itici. Yok yok yok, diğeri daha itici.
Heh.
Bilemedim. İticilik konusunda yarışıyorlar.
Ya.
<laughs>
Hayda.
Bu geçen haftaki hanımefendinin kuzeni tekrar mı yazıyor? O mu?
Yok yok, başka biri bu.
Aynı sülale.
Aynısı.
Bütün sülale sırayla yazıyor. Şimdi toplamışlar aile meclisini. Dedeciğim, babaanne tamam. Siz kullanmıyorsunuz bilgisayar. Bize söyleyin, biz iletiriz. Hepinizden üçer cümlelik yorumlar bekliyoruz.
Ya aşağı mı ineceğim?
Beklenmedik anlarda sürekli tiz sesler çıkaran çakma sarışın çocuk da Umarım böyle davrandıkça sevimli olduğunu zannetmiyordur.
Ne sevimli oldum
Haklı.
Bir
zaten.
Ama bir dakika,
şey diyeceğim.
Bu ne abi, ben sevimli bir
haklı.
Şu an çok korkuyorum bak.
ayıcık mıyım ben?
Sona kaldım.
Dona sıçabilirsin.
Dona kaldım, iteyim.
Haklı ama arkadaşın saçların doğal sarı değil. Gerçek. Çakma sarı. Doğal.
Çünkü o anlarda en az kuzenler kadar itici oluyor.
Ay sikeceğim, bize takmış.
Siz yani en az sizin kadar itici geri kalan kısımlarda.
Bana bir şey var mı? Eyvah.
En çok Turgut Özal'ı oynayan çocuğu beğeniyorum.
Oha be.
Oo be.
Ayıp.
Aralarında en az itici olan o kanımca.
En az itici ama.
Bunu bile artık ben övgü olarak algılıyorum yani.
Yine itici. Tabii tabii.
Şu noktada.
Büyük bir övgü.
Turgut Özal'ı sevdiğim için de olabilir. He.
Ha, harika bir insansın zaten.
Ortaya vizyonsuzluğun çıktı ortaya.
Ha, ben de diyorum niye böyle bu çocuk ha?
<laughs>
Türk seyircisi hemen inanır mı peki? Ben şimdi mesela kötü adam oynasam, tecavüzcü oynasam herkes sokak
Tabii tabii. Nefret ederler senden.
Tabii tabii, sen büyük tecavüzcü gibi bakarlar sana.
yüzüme tükürür. Yüzüme tükürürler değil mi?
Tabii tabii.
Üzüme mi?
Son paragraf.
Üzüm üzüme tüküre tüküre kararır.
İzleme kardeş diyeceksiniz. Mazoşistim galiba. Bunları izlerken garip bir zevk alıyorum. Sanırım izlerken bir yandan da bunlara sövdüğüm için deşarj oluyorum.
Ulan ülkede sövecek başka bir şey mi kalmadı da bize sövüyorsun?
Ben bu tarz yorumlar, bu mesela çok kişisel bir yorum. Hiçbir itirazım yok bence. Yani hiç kişisel bir yorum. Ben onu sevmiyorum çünkü diyor. İtici buluyorum.
İtici mi? Tabii.
Hani bu kadar. Yani bulabilir.
Ben şöyle bir savunmaya geçmek isterim. Kamera biraz it ekliyor.
Ne?
Yani normalde <laughs> ben <laughs> daha az iticiyimdir.
Bir de aynı zamanda bugün Jön de buralarda. O da bir ittir kendisi.
Wow.
Bu duble itler. O yüzden ben buna kızmıyorum. Ben mesela şeye kızıyorum abi.
Belki de şöyle bir şey olarak görüyorsunuzdur. Abi bizim evde mobilyalar var, öbür tarafa nasıl alacağız?
Bakın.
Nereden buldun?
Abi Noel Baba şapkası bulmuş.
Noel değil, Ramazan, Ramazan.
Sen bunu kafir mi yetiştiriyorsun oğlum? <laughs>
Adı
Abi Noel Baba şapkasını almış gelmiş ya.
Gelmiş, inanılmaz.
Çok komik.
Belki de mobilyalar vardır.
Bir şey diyordum.
Odadan odaya itilmesi gerekiyordur. O yüzden sizleri düşünüyordur. Ha bunlar onlar odadan odaya itici olarak belki.
Hiç olmadı Can ya. Bu kadar başarısız bir giriş.
Çömez, çömez.
<laughs>
Evet.
Hocam bu şöyle Can böyle
Çok başarısız. Batmış bir startup gibi hissediyorum şu an kendimi.
Can böyle senelerce işte gitmiş böyle karlı dağlar aşmış, çölleri aşmış bilmem ne. O tapınağı bulmuş böyle komedi tapınağına. Girişte bunu söylemiş, yüzüne kapamış hakikaten.
<laughs> Aşağı yuvarlanmış.
Komedi tapınağından kovulan adam.
Ben çalışıyorum. Deniyorum, deniyorum. Ya tutarsa şeklinde.
Hocalarından bir...
Bazı esprilerim çok tutuyor.
Burası deneme yeri değil
O zaman
Hocalarından...
yalnız.
bak ben melek yatırımcı gibiyim.
Burası şov yeri.
Bir sürü, bir sürü yatırıma paramı yatırıyorum. Tutmayanlar yanıyor gidiyor bunlar.
Cambazlık mı bu? Cambazlık peşinde misin şu an?
Tabii.
He?
Laf cambazlığı.
Bağla. Bağla. Hayır, konu cambazlığı.
Bağla hadi. Melek yatırımcı falan anladım ben.
Ondan sonra alıyorum milletin paralarını topluyorum.
He, Jumbo.
Çıkıyorum. Bana jet can derler. Aynı zamanda Codex diye bir <laughs> Bitcoin firmam var.
90'lar esprisi yapabilir ama 90'lar Amerikan sitcom esprisi.
Tabii hocam.
Umarım yataktaki performansı için demiyorlardır. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu Bitcoin'de bir bit yeni olduğunu hala anlamadınız mı?
Hemen bakalım son duruma.
Abi ecdadını sikiyor nerede bakarız.
Bu da misvak düzey, bu da misvak düzey olmuş herif.
Tabii tabii kesin misvak.
Son duruma bakıyorum. Benim Bitcoin'im ne durumda?
Senin Bitcoin'in dev sıçmadı mı? Değil mi? Bir şey oldu.
Hafif toparlar gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen kaçken aldın?
Arkadaşlar ben trilyonerim şu an.
Bak.
200 liram bir aralar 120'lere kadar düşmüştü.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Şu anda 222.98.
Bugün sat.
Oha.
Düşecek bu gece. Dinle beni.
Oğlum içeri alırlar.
Bugün sat bekle.
Can düşerse içeri alırlar seni.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir diye ekle bari.
Nereden biliyorsun? Adi herif be.
Bu bir yatırım tabi. Bunu izlediğiniz zaman zaten düşmüş olacak koçum.
Belki adamın şöyle bir şey var.
Yani.
Mesela Can'ı izliyor bugün sat bunu izleyene kadar düşmüş olacak. Gidiyor zaman makinesini puf açıyor.
Tabii tabii.
Bugüne geliyor. Vizyonsuz herif çünkü zaman makinesi var ama.
Herifin zaman makinesi var.
Yok belli başlı
Evet.
Ama haberleri dedeler sofrasında takip edip hayatını ona göre düzenliyor.
açıklamalar.
3 gün önceye gidiyor satıyor.
<laughs> Ya bunun için bana ihtiyacı.
Vizyonsuz bilim insanı. <laughs>
Çünkü zaman makinesi icat eden kişi ona verirken demiş ki sadece demiş çok küçük olaylarda, uyduruk vizyonsuz şeylerde kullanabilirsin demiş.
Evet, büyük ihtimalle.
Ben zaman makinem olsa o vakti zamanda gider babamlara falan filan Bahçeşehir'de oralarda arsa alın bebe derdim.
Oğlum nereden olursa olsun karlı. Şu anda İstanbul'da herhangi bir yer bataklık var, alayım mı?
Tabii İstanbul'da herhangi bir yerde doğru.
Al baba, bataklığı da kurutacaklar.
Kanal İstanbul arazisinin yanına al baba.
<laughs>
Tabii.
Sonra Katarlara satardık.
Arkadaşlar ben tekeli arayacağım. Bira falan söyleyeceğim. Bir şey içer misiniz?
Ben ayran içerim.
Ben süper içerim.
<laughs> Süper.
Ben bir Hackers alayım.
Ha bir dakika, ama ayran içebiliyoruz değil mi normalde zaten?
Her şeyi içebiliyoruz abi. Öyle şey mi olur?
Ben bu skeçte hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Bazı yasaklar yok muydu?
Burası özgür bir ülke arkadaşlar. Her şeyi içebiliyoruz.
Bir dakika Cevdet, içemezsin, arama boşa.
Niye ya?
Yasak.
Ne?
Yasak var arkadaşlar, bilmiyor muydunuz?
Bu sefer gözümüze sokmak yeterli olmayacak arkadaşlar.
Kör göte parmak. <laughs>
Özgürlüklerimizle oynamayın birader. Bu kadar.
Ya ben insanların...
Söyleyeceğim tek bir şey bu yani.
Tamam hadi aç konuyu, aç hadi. Heh.
Hayır abi, insanların bakış açısı diye bir şey var. Benim aslında biraz kıl olduğum taraf o. Yani insanların bakış açısı. Mesela Samsun'da hepimizin düştüğü bir video. Samsun'da çocukcağızın bir tanesi elinde kimi meyve suyu diyor, kimi bira diyor ama umurumda değil. Tutmuş birileri geliyor böyle bully tipli bir adam. Yanında da polis var. Hiç kimse, polis dahil olmak üzere hiç kimse müdahale etmiyor. Onu çöpe at. Onu çöpe at.
Onu çöpe at. Ya niye? Sana ne?
Sen de burada yürüme o zaman.
Abi evet yani.
Yani ne kadar manasız argümanlar ya.
Hala bak 2021 yılındayız.
Çok çok sinir oldum.
Yani artık internet izliyorsun, televizyonu açıyorsun. Ufkunun genişlemesi için bin türlü sebep var ki genişletmediğini anlıyorum. Ama sen hala aynı şeydesin. Ben orucum, bu saygısızlık. Ya abi yapma artık ya. <clears throat> Yapma yani.
Senin çevrende dönmüyor dünya. Yani ben farkında değilim senin ne yaptığının ve umursamıyorum da sen de beni umursamayacaksın. Yangın çıkınca hep birlikte onu söndürmeye gideceğiz. Tamam mı? İşte bir felaket olunca birlikte bağış yapacağız filan. Buralarda ortak. Ama günümü nasıl geçirdiğim, gelip senin evinde kapıyı açıp zorla ortasında içki mi içiyorum kardeşim?
Abi işte.
Yani pek ağza sakız bir laf var.
Yani ya da senin ağzına mı döküyorum yani?
He.
Senin evinde içmeyi bıraktım.
Ağza sakız bir laf var abi.
Sana özel ya.
Adı demokrasi diye ama kimse ne olduğunu farkında değil. Demokrasi farklı farklı düşünen, farklı hayat tarzları olan insanların bir arada yaşamak için buna gönüllü olması demek oluyor.
Aynen öyle.
Bir kısım insan bunu istemiyor. Açık açık söyleyin bari. Hani demokrasi istemiyoruz, şunu istiyoruz deyin. Biz de sizinle dövüşelim yani. Gerçekten anladın mı? Oraya gelecekse bu iş.
Demokrasi sana rağmen benim sana tahammül etmem demektir mesela. Sana rağmen. Çünkü ben sana karışmıyorum ki. Bir de en çok kızdığım o videoda çok triggerlandığım, özür dilerim.
Ben yani ben hadi bir de gidip de hadi sanki.
Şöyle bir şey var. Adam işte yazık çocuk artık başka çaresi kalmadığı için atmaya gidiyor, işte şikayetçi olacağım falan. Arkadan böyle yapıyor. Besliyoruz bir de bunları, seni besleyenin. Ulan sen kimsin, kimi besliyorsun? Kimsin lan sen?
Ben sana soruyor muyum yani? Ben sokağın ortasında sen oruç tutuyor musun? Tutmayacaksın birader. Bunu yapmakla aynı şey bu senin yaptığın.
Hiçbir farkı yok yani.
Ben küçükken sokakta işte bir şey marketten alıp yemek istediğimde filan Ramazan'sa babam derdi ki oğlum evde yersin, şey yapma. Birinin canı çeker bir şey olur diye bana bunu öğretmişti. Ben de hala da günümüzde de yani geçen gün hatta arabada işte midem kötü olunca böyle su içiyorum bazen şey oluyor. İşte araba kullanıyorum, kırmızı ışıkta durdum. Midem kötü, ay dedim bir su içeyim de toparlasın. Suyu içtim. Sonra döndüm baktım. Ulan ışıktayız, yandaki arabadaki kişiyle onda bile rahatsız oldum. Bu benim kişisel tercihim. Ben çok dikkat ederim bu konuda ama abicim kimse kimseye karışmasın ya gerçekten. Çok rahatsız edici bir şey.
Karışmamalı abi, işin ana fikri o.
Herkes kendi hayatını yaşasın, istediğini yapsın. Kimsenin şeyine müdahale etmediğin sürece devam edeceksin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani bunu bilemezsin de insanlar kendi küçük evrenlerinde şunu mu düşünüyor? Yani o ulvi yaratıcının karşısına çıktıklarında argüman olarak sokakta bir şey içiyordu ben de gittim böyle dedim deyince 10 aldığını mı düşünecek yani?
<laughs> Yani.
Bravo cennete mi diyeceğim? Böyle mi zannediyor yani kendi küçük kafalarının içerisinde? Çok sinirleniyorum abi ben bu konuda.
Çoksa ben iki gün
Biraz sinirlenilsin istiyorum.
Ya işte arkadaşlar.
dün gece sinirden uyumadım.
Herkes sinir küpü, çok sinirli.
Çok sinirleniyorum.
Twitch'i bir açtım abi.
Sinirliyiz.
Twitch'te herkes kapanma yayını yapıyor. Özgür Turan şakacı kapanma yayını. Can Türkdoğan sinir küpü kapanma yayını falan. Can inanılmaz sinirliydi. Ben de sinirliydim ama Can'ın o sinirliliğini izleyince beni rahatlattı biliyor musunuz? Bir ara böyle coştu, bağırdı, çağırdı, böyle dedi ki abi dedi Silivri soğuktur dedi, almasınlar dedi.
Can böyle geldi, ekrana böyle yaklaştı, böyle yaptı. Sanki dedi Silivri'de yer kaldı da dedi gazetecilerden, bir de beni mi alacaklar <laughs> diye bastı fırçayı.
Abi.
Aferin ya, gazeteci falan iyi bulmuşsun o anda lafı.
Ya inanılmaz.
Ha, Can Bey.
Ne lan, hıyar mıyız lan biz yani?
Ya bak ben gerçekten şu aralar ben hani şey değilim.
Ne bileyim, benim aklıma gelmezdi bir anda.
Ben inançlı bir insan değilim ve Ramazan ayında da ne yaptım yani gidip de böyle hani kimsenin gözüne sokmam ama ben de kimseye şey yapmam yani. Ne oldu oğlum? Güzel.
Yaşadığı yerden soğudu. Hayattan soğuttunuz. Ömercan'ı bitirdiniz. Azarlanacak şey bırakmadınız çocuğa.
Ömercan ile uyku saati oldu.
Yok abi şeyler şey geliyor geçiyor aklımdan. Milletin iğrenç iğrenç teselli cümleleri geliyor. İşte ya 2 hafta içmeseniz ne olur filan. Abi mesele 2 hafta içmesi yani gerçekten bir faydası olacağını düşünsek amenna ne 2 haftası hani bilmem kaç ay ara verelim bilmem ne yapalım filan.
Oraya gelecektim. Abi bir şey söyleyeceğim. 2 hafta bak
Ama bu rastgele yani çok rastgele yani hiçbir şeye bir faydası yok.
Hiç kimse bak.
hiçbir şey.
Ekonomiye zararı var. Bunda yani arada bir içiyorum azıcık rahatlıyorum diyen insanın psikolojisine zararı var.
Bir tane Almanya'da yaşayan gazeteci müthiş bir arkadaşımız yazmış işte. Sen de o adamın bir şeyini paylaştın.
O da Almanya'da mı yaşıyor bir de?
O <laughs> yazmış ki işte bunu bak aptallara anlatır gibi anlatıyorum falan diye başlamış. Ondan sonra demiş ki tekeller kapalı olduğu için işte şey başvurusunda bulundular. O yüzden rekabet olmasın diye marketlerde yasaklandı.
Rekabet olmasın.
Şimdi tekeller de açık. Niye yasak? Bir de diyor ki sonradan bu keyfi ürün olduğu için. O zaman abi cips de keyfi ürün.
Tabii abi fındık fıstık da, meşrubat da keyfi ürün.
O zaman fındık fıstık da keyfi ürün. Bu temel ürünler değil ki yani.
Ulan sigara da keyfi ürün. Hadi tekellere rekabet olmasın diye sigarayı yasakla hakikaten.
Keyfi ürün yani. Yasaklayın anasını satayım sigarayı yani.
Daha güzel bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu sevmeyeceksiniz ve bana kızacaksınız ama cuma namazlarında daha büyük bulaştırma riski var. En azından bir araya geliyoruz. O zaman onu yasaklayın. <laughs> Hayır biz onu da yasaklayın demiyoruz. Ya biz bir şey demiyoruz abi. Biz sadece tutarlı olun istiyoruz. Ya tutarlı olalım.
Tutarlı değil, azıcık rasyonel olun istiyoruz abi.
Rasyonel.
Onun da yani daha fiyakalı adı bilimsel olun. Ama yani hani aklınızı kullanın istiyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Lakin ha.
Konuyu hemen başka bir tarafa çekmek istiyorum. Ben yok
Çekmelisin yoksa kavga çıkacak.
Evet.
Burada hasım olmamasına rağmen.
<laughs> yine benzer bir mevzu aslında. Can bize göndermiş, bu haftaki konuların içerisinde gördüm. Halk ekmek büfeleriyle ilgili.
Abi o yani ben onda ağladım artık gündüz vakti ya.
Dur dur şimdi dur. Bu konu
Hani ortamı yumuşatmaya çalışıyordun.
aynı eksende başka tarafa çekelim.
Abi bu sen şöyle yaptın şu anda. Ocağın altı açık mı? Yeterince açık değil.
Öyle yapmadı. Bence şöyle yaptı. Ateş yanıyor mu? Yarıyor.
Kürük. <laughs> Öyle yapmadı.
Ha,
Bence şöyle yaptı.
Bul bir şey.
ben buldum, söyleyeyim mi?
Bulamadım.
Ateşin altı yanıyor mu? Yanıyor. Nasıl? Bayağı harlı. Tamam. Benzin. <laughs>
İkisini birleştirdin sen.
Evet.
Şimdi sevgili arkadaşlar, ben geçenlerde YouTube'da gezinirken Armağan Çağlayan'ın bir konsepti var. Başka bir konsepti daha varmış. Bir konuda karşılıklı iki kişiyi getiriyor, konuşturtuyor. Bir baktım konsept şu. Ekmek.
Halk Ekmek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek'in başındaki kişiyle Fırıncılar Federasyonu'nun başındaki kişi.
Başındaki.
Bir soru soruyor, bir o anlatıyor, bir o anlatıyor diye bir konsept. Dinledim ve vardığım sonuç üzücü.
Ne?
Buyurun, asıl konuya girin şimdi. Oraya tekrar dönün.
Fırıncıya mı hak verdi?
Sen
Hayır, halk ekmeğe hak verdim yani. Halk Ekmek diyor ki biz diyor bütün İstanbul ekmek satışının şu kadarcık bir kısmıyız diyor. Niye bu kadar bize takıyorsun kardeşim diyor özünde. Onda da ben kaliteli, düzgün, <clears throat> maliyeti az olan, ne olduğu belli olan bir ekmek yapıyorum diyor. Öteki diyor ki evet diyor, ben de diyor iyi ekmek yapıyorum diyor. Yapmak için uğraşıyorum diyor. Denetliyorum, haklı ama onun niye bu kadar kızgın olduğunu ve benim iş imkanımı önlüyorsun gibilerinden şey yapmasını ben anlamıyorum.
Abi çünkü insanların artık alım gücü gün geçtikçe düştüğünden ötürü insanlar halk ekmeklerin önünde kuyruklar olmaya başladılar.
Düşüyor.
Şimdi çıkıyorlar diyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin içindeki malum partinin içindeki kişi diyor ki biz işte bu sene önerge verdik halk ekmek bakkallarda şey yapsın diye ama bunlar siyasi oyun yapmak için büfeleri yapmaya. E abi 25 yıl boyunca siz niye bakkallara vermediniz? Şimdi mi aklınıza geliyor bu? 25 yıl bu şehri siz yönetmediniz mi?
Ha bir de şimdi şu anda
Ha öyle.
Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla?
daha güzel çalışıyor, kapasitesi arttı, gerçekten ucuza mal ediyor, birileri bir şey götürmüyor
Ya
Şimdi
bilmem ne falan.
bir de yani şey argümanları okuyorum işte bu troll ordusu denilen rezalet şey alta yazıyor ki HDPKK'lılar geliyorlar onlara veriyorlar büfeleri. Sonra büfelerde kimlerin çalıştırdığını gösteriyor.
Allah'ım yarabbim.
Gaziler, engelli vatandaşlar, 15 Temmuz gazisi bir tane adamın bir büfesi var.
hı.
Şimdi buna da mı laf edeceksin güzel kardeşim?
Ya abi oradaki şöyle bir muamma var şimdi. Kargaşa nereden çıkıyor? Bak politik oyun buralar işte. Buralara çok dikkat etmek lazım.
Bak siyasal ürünler mezunu babası milletvekili unutmayın.
Hiç alakası yok bunlar. Şimdi bak demiş ki bu belediye meclisi 142 yerde 142 bölgede biz size halk ekmek büfesi açma izni yetkisini onaylıyoruz.
Eski. Rahmetli.
Koca İstanbul'da 142 bir de yani.
Hatta evet.
Evet evet.
Hatta böyle yani bunu kendine satıyor. Biz veriyoruz bu yetkiyi falan gibi konuşuyor. Peki. Sonra orada bir madde istisna var ama ilçe belediyelerinin gösterdiği yerde onlardan izin alarak diye. Şimdi burada maraza şu. Ya ilçe belediyeleri bunlara bir yer göstermiyor. Birinci seçenek bu.
Bence %100 böyle bu arada muhtemelen öyle yani.
Ve ya biz bunu koyacağız artık sen göstermiyorsan da ben kendi bildiğim yere koyarım diyor öteki. Ya da ilçe belediyeleri diyor ki sen şuraya koy, Ekrem İmamoğlu oraya koyuyor diye maraza çıkıyor. İkisinden biri. Bak ikisinden biri. Ama belgeler ve niyetler gösteriyor ki bak şu argüman olmadığından dolayı hiçbir il, bak bütün ilçe belediye başkanları çıkıp dedi ki bakın burada böyle bir madde var bizden izin diyor ama şunu diyor mu? Biz şuraya koysun diye izin verdik demiyor mesela.
Ya oğlum bunların hepsini geçtim zaten.
Anladın mı? Yani oradan ben taraf tutmuş
Bunların hepsini geçtim.
Abi niye halkı mağdur
oluyorum.
Hayır hayır. E işte ha bak.
ediyorsunuz ya? Halk abi yani oradaki o teyzemin, bir de o teyzeyi şimdi şey yapmaya başladılar, linçleme. Bu da proje, bu teyze de proje bilmem ne. Lan teyze işte anasını satayım. Varsın teyze proje olsun anasını satayım. 1 liralık ekmek alamayacak mı halk ya?
Satma oğlum şu anneleri bu kadar. Yeter. Ya elimizde anne kalmadı. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir takım yanlışlıklar, bir takım anlaşmazlıklar olmuş olabilir. Ama bu şehirde bir belediye başkanı seçilmiş, belediyeler seçilmiş, bilmem ne sizin bir araya gelip çözüm üretmeniz lazım. Bir yerde ekmek verilecek, satılacak. Bunu böyle kavga dövüşle, harala hüreleyle niye bir olay haline getiriyorsun? Çöz yani basit bir şekilde, anladın mı? Yani ortalığı bununla bulandırıyor olduklarını ve bir çözüm üretmeye çalıştıklarını özellikle belli bir tarafın hiç ikna değilim ben.
Niye ikna değiliz biliyor musunuz? Bakın çok basit bir şeyi var bunun, matematiği var. Çünkü bizim Cumhurbaşkanımız partili. Partili olduğu için daha ilk günden itibaren belediye başkanlığı kendi partisi kazanamadığı andan itibaren bütün kendisi dahil kendi ekibiyle ilk çıktı ve dedi ki önce onu sizden geri alacağız dedi. Sonra hiçbir uzlaşmacı mesaj vermeyerek, hatta tam tersini söyleyerek bütün ilçe belediyeleri de buna katılarak devam etti.
Aynen.
Yani resmen bir taraf yaratılıyor ortada. Karşı taraf olmak zorunda kalıyoruz.
Mağdur olan kim?
Biz karşı taraf olmayı seçmedik.
Halk anasını satayım.
Ben seçmedim. Yani ben belediye nezdinde karşı taraf falan olmak istemiyorum. Belediyenin hangi partiden olduğunu umursamıyorum. Belediyenin hizmetleriyle ben var olmasından yanayım. Ama böyle olmuyor. Seni itiyorlar taraf olman için. İşte bu çok sinir bozucu bir şey. Yani.
Prenses Leia'nın kumandan Tarkin'e söylediği bir laf vardır. Oo, bak hoşuna gitti.
Oo, geldi tabii Star Wars'çu köpek.
Geldi Chewbacca.
Lafı da fazla.
The more you tighten your grip, the more systems will slip through your fingers.
Evet, ne kadar şey yaparsan, sıkarsan parmaklarından kayar gider.
Ne kadar sıkarsan parmaklarından kayıp gider.
Bir de şu vardır.
Bu size ders olsun.
Bir de pintiler için şunu derler. Adam mıh gibi mıh. Buradan sıkıyor buradan içiyor.
Aynısı. Şu böyle bir dolaplar döndüğü düşünülünce işte devlet bazında filan falan. Gene ne tiyatro yapılıyor tarzı söylemlere sen de gıcık kapıyor musun?
Tabii canım.
Abi bu çok çok kötü bir söylem ya.
Tiyatrocular olarak veya ex tiyatrocular falan olarak bunu biz hoşlanmıyoruz. Irkçılıktır bu bir çeşit.
Ben çok şey yapmıyorum.
Derogatory term. Ne?
Yani anlıyorum. Evet anlıyorum ama onları da anlıyorum. Niye tiyatro dediklerini.
Ya tiyatro demesinler abi. Tiyatronun bir farkı var. Tiyatroya gittiğin zaman oyun izleyeceğini bilirsin.
Evet.
Ama birisi ya dolap döndürünce oyun izlediğini
İşte ama onlar da diyor ki bunlar diyor siz gerçek zannediyorsunuz ama tiyatro diyor işte.
Buna dolap döndürüyor diyoruz.
Yani bunlar bir
ya
Ya senaryo demesi lazım aslında.
oyun.
PS demesi lazım.
Senaryo.
PS.
Bunlar hep senaryo. Yazılmış, çizilmiş, planlanmış şeyler.
PS. PS.
senaristleri karşına alacaksın.
PS.
Hayır hayır, senaryo demekte bir sakınca yok.
Niye?
Tiyatroyu kötülüyor bunu derken.
Senaristler lobisi gelecek aşağıda Barış Kıralioğlu'nun söylemlerinden dolayı kınıyoruz diye açıklama yapacak orada.
Başka bir şey bulalım. Ben bir senaryoyu sevmedim ya.
Bilmem ne Senaristler Derneği.
Başka bir şey.
Ama doğrusu o.
Sessiz film diyelim. Sevmem ben sessiz film.
Bunlar Ali Cingöz oyunları.
Sekmişim sessiz film.
Kim abi? O zaman Aliler var, Cingöz, Ali, Cingöz diye biri yoktur herhalde değil mi?
İşte Ali Cingöz bilirsiniz ya. Ali Cengiz pardon.
Ali Cingöz.
Ali Cengiz.
Ali Cengiz.
Ulan 40 yıllık Ali Cengiz Ali Cingöz dedi.
<laughs> Cingöz
Ben de özel bir şaka yapıyor sandım.
ilkokul kitabı. Ali Cingöz, Ali Atabak.
Yani birden Cingöz'müş gibi hatırladım ya.
Ali Cingöz nerede?
O benim kötü hafızam.
Ali Cingöz parkta.
Bu hafta tadımız böyle kaçık. Bu programda böyle bitsin.
Senin her hafta bu hayvanı getirmen iyi bir alışkanlık olmaya başladı.
Hayvan mı?
Al. <laughs> Bitki.
Birey o, birey, birey o. Canlı bir birey.
Pardon. Çok birey gerçekten. <laughs> O da gene aynı tasmayı takmış. Ben de bir haftalık kıyafet yıkama şeyim, döngüm denk geldi. Aynı tişört denk geldi. Özür dilerim arkadaşlar. Yoksa sizin huzurunuzda tabii ki her hafta yepyeni kıyafetlerle çıkmak isterdim. Programımız bitince de zarar filan falan yazmasını çok isterdim.
Ucuz herif. Şu an birinci bölümü çekiyoruz.
Birinci program bu.
İkinci bölümün şakasını yapıyorsun resmen.
İkinci bölüm şakası yapıyor. Ucuz herif.
Resmen böyle bir koy bunu Hilal, koy.
Koy tabii koy.
Koy bu bilinsin.
Ucuz. Ömercan'ın nasıl ucuz bir herif olduğunu herkes anlasın be.
Bunu kamera